Aklıma şu geldi. Mozart'ın Sihirli Flütü. Ben bunu başka bir sanatçı yapıyor sanıyordum. Marc Chagall yapıyor sanıyordum. Bir dakika, orayı başa alayım. Düşük oldu değil mi? Pardon. Karıştırdım.
En baştan mı alalım?
Yo şeyden bu süreçte size küçük kültür parçacıkları, dur nasıl diyeyim? Bir de bayık mı?
Yo, bayık değil. Masaya doğru yöneldikleri daha samimi mesela.
Ha öyle mi? Tamam.
Geldiklerinde okey. Güzel.
Kaç dakika mesela bu?
Dayız.
Tamam.
Sen kendini hazır hissettiğin zaman başlayalım.
Hazırım. Merhabalar, SedTalk'a hoş geldiniz. Ben Sedef Gali. SedTalk'un ilk bölümünde size birazcık genel bilgiler ve kendi sanat algımdan bahsedeceğim. Ana başlıklarımız altında David Hockney, Chagall ve birkaç sergiden bahsedeceğim ve belki zamanımız kalırsa en son üzerinde çalıştığım resimden de parçalar gösteririm. Şimdi size sanatla ilgili olan algımdan bahsetmek istiyorum. Şimdi sanat birazcık işte kültür, sanat, işte A segment, birazcık elitist. Galeriler çok beyaz, çok steril, bazen insanların uzak durduğu bir sektör diyeyim. Ama şimdi artık sanat sokaklara taştıkça, işte fuarlar, sergiler çoğaldıkça insanların da zevkle ve daha kolayca yaklaştıkları bir alan olmaya başladı. O yüzden neden bunu dijitale taşımayalım? Hele korona süresince bu kadar çok kaynağımız varken bu kaynakları derleyen biri. Ben de sizler için burada çalışmalarımı yapıyorum tabii ki. Sadece bu süreçte belki de ulaşabileceğimiz kaynakları da paylaşmak istiyorum. Bu bölümün öne çıkan karakteri David Hockney olsun istiyorum açıkçası. David Hockney İngiliz bir sanatçı. Sadece ressam demiyorum. Çünkü sanatçı olmak aslında biraz multidisipliner olmayı da gerektiriyor günümüzde. İşte yenilikleri takip etmek lazım. Dünyada neler oluyor, nereye gidiyor, sanat nereye gidiyor? Bunlardan haberdar, farkında olmak lazım. David Hockney 80 küsur yaşında, 85 yaşında galiba. Ve en son gezdiğim sergisinde onun nasıl kendini geliştirdiğini gördüm. Ve bu aslında günümüzdeki sanat ve sanatçının bakış açısı için bence çok iyi bir örnek olacaktır. Retrospektif sergisi. Retrospektif sergisi nedir? Bir sanatçının hayat boyu ürettiği işlerin belli bir seçki halinde sizlere sunulmasıdır. Böylece onun tüm gelişim sürecini görebilirsiniz. Bunlardan Instagram yayınlarımda bahsediyordum. En iyi retrospektif gezilecek müzede New York'ta Guggenheim. Buradan görsel sergiler sizlerle paylaşacağım başka bölümlerde. David Hockney'e geri dönelim. Metropolitan Müzesi'ndeki bir sergisinden bahsetmek istiyorum size. Şimdi Hockney'nin daha önce belki bilindik Kaliforniya eserlerini görebilirsiniz. David Hockney'nin Kaliforniya'daki havuz eserlerine aşina olabilirsiniz. Çünkü bazen bunları görmek için sadece müze gezmek zorunda değilsiniz. Bir kitapta, bir dergide, bir tişörtte de karşınıza çıkıyor bu görseller. Çünkü artık insanların içine işliyor, gözüne işliyor bunlar. Bu kadar yer gezdikten ve bu kadar benimsendikten sonra. Her neyse, bu detaylara geçiyorum. David Hockney'nin bu sürecinde aslında sadece bir ressam olarak değil, farklı mediumlar kullanarak bu yaşa geldiğini ve bu yaşında da şimdi teknolojiden faydalanarak iPad'de dijital drawingler, dijital çizimler yaptığını görüyorsunuz. Ve bunları videolaştırmış mesela. Hani ben düşünüyorum şu anda 80 küsur yaşında biri belki de der ki tamam, ben yıllardır bu işi böyle yapıyorum ve başarılıyım da. Ve bunu da böyle devam ettirelim. Bugün bir yazı okudum. Into the Wild'dan bir arkadaşım koymuştu. Mesela şeyden bahsediyor. Gelecekle ilgili güven hissimiz bazen bizi geride tutuyor, bizi durduruyor hayatta. Yeniliklere atlamaktan çekinmemize sebep oluyor. Yani belki de bu bariyerlerimizi aşmak için David Hockney bizim için çok iyi bir örnek olabilir. David Hockney'nin ayrıca multidisipliner ve müzikle de aktive olmuş ruhunu birazcık Metropolitan Operası'ndan bahsederek devam ettirmek istiyorum. David Hockney'nin müziğe olan aşkından da bahsetmek istiyorum. Hani diyorum ya sanatçı multidisipliner olmalı veya yani bence. Hayır, ben kendimi düşünüp öyle söylüyorum. Yani mesela sadece bir medium kullanarak veya sadece ressam, işte sadece heykeltıraş olmaktansa günümüzde aslında farklı farklı kaynakları kullanıp farklı duyulara hitap edebilmek akılda kalıcılık yaratıyor. Ben Pratt'te okurken mezun olmak için size bir ana tez konusu veriyorlar. Bizimki permanence'tı, kalıcılık. Ve buna farklı farklı yaklaşımlarınız olabilir. Mesela işte sustainable olabilir. Yani bir şey yenilenebilir olabilir, sürdürülebilir olabilir. Bu da mesela bir kalıcılık bakış açısıdır. Benim içinse tabii ki hafızadaki kalıcılık önemli. Bir esere baktığımda mesela beni sonsuza kadar o etkiliyor mu? Sonsuza kadar o görsel ruhuma, aklıma, gözüme işliyor mu? Ve burada kalıcılığa şu şekilde yaklaşmıştık. İşte farklı duyulara, birden fazla duyuya hitap edince tabii ki onun o hafızadaki kalıcılığı çok daha uzun süreli oluyor. Her neyse, Hockney'e geri döneyim. İnsanın hafızasındaki kalıcılık ne kadar farklı duyu organlarına hitap edersen o kadar hatırlanabilir oluyor tabii ki bir tecrübe sizin için. Hockney de mesela müzikle görseli ruhunda bir arada yaşayabilen sanatçılardan biri. Bunun da örneğini şunda görebiliriz. Magic Flute, yani sihirli flüt, Mozart'ın sihirli flütü Metropolitan Opera'da gösteriliyor. Bunun mesela David Hockney şeylerini, dekorlarını, kostümlerini yapıyor. Ben bu bilgiye rastladığımda Aklıma şu geldi: Mozart'ın Sihirli Flütü. Ben bunu başka bir sanatçı yapıyor sanıyordum. Marc Chagall yapıyor sanıyordum. Neden? Çünkü New York'ta bir eskicide dolaşırken bir dergi bulmuştum. New York Magazine. Ve 1966 tarihli. Orada şu yazıyor. İşte Marc Chagall bu seneki Metropolitan Müzesi'nde Magic Flute'un bütün dekorlarını ve kostümlerini tasarlıyor. Ve kapağında da Chagall'ın bu sürecini hazırlarken bir resmi var. Şimdi dedim acaba kim yalan söylüyor? Sonradan fark ediyorum ki aslında bu 10 senede bir farklı sanatçıların prodüksiyonlarıyla yenilenen bir oyun. Yani görsel olarak, ruhsal olarak, bize hitap edişi olarak. Mesela şey örneğini de verebiliriz. Ayrıca Hockney Parade adlı balenin de dekorlarını, kostümlerini yapıyor. Bu arada bunlar hala sergilenen şeyler. Hani inşallah sınırlar açılıp bilet fiyatları düştüğünde gidip görebilirsiniz. Mesela Erik Satie adlı bestecinin hazırladığı Parade diye bir bale var. Bu balenin mesela daha önceki kostümlerini Picasso hazırlıyor. Şimdi ben bu örneklere baktıkça görüyorum ki aslında bizim en çok bildiğimiz, en çok sevdiğimiz, en karşımıza çıkan sanatçılar aslında sadece bir müzedeki resimlerinden, heykellerinden ibaret değiller. Bu insanlar aslında aktif olarak çalışıyorlar. İşte Andy Warhol'u düşünüyorum. Tabii ki bu kişilerden farklı bir stil ama aslında bir reklamcı, bir illüstratör. Onun işte dergi çıkarttığını görüyorsunuz. Bir bende menajerlik yaptığını görüyorsunuz. İşte Picasso'nun sadece atölyedeki resimleriyle değil aslında bir set sanatçısı olduğunu görüyorsunuz mesela. O yüzden de ana fikrimiz olan sanatçı farklı farklı yönleriyle var olmalı ve belki de başarabildiği, becerebildiği, ilgi duyduğu, sadece sanatçı değil hepimiz için ilgi duyduğumuz her şeyi aktive etmeli ve bununla ilgili yaratıcılık sürecimizi iyi kullanmalıyız diye düşünüyorum. Korona zamanı da aslında hepimiz için tüm dünyanın durduğu, yavaşladığı, tamam işte ben bunu yapmaya hiç zaman bulamıyorum, İşte resim yapmayı çok seviyorum ama hiç zamanım yok dediğimiz bütün şikayetlerden arındığımız bir süreç bu. Bunu kullanabiliriz işte. Ne yapmak istiyorsunuz? Siz ne yapmak istiyorsunuz mesela? Bu tüm dünya yavaşlamışken hepimiz için en doğru zaman diye düşünüyorum. Yani bu sürecin hiçbirimiz için bir şanssızlık değil. İnşallah tabii sağlığımız da yerinde olsun. İyi bir yaratıcılık, yaratım süreci olduğunu düşünüyorum. Özellikle de İstanbul'da yaşayanlar için gününün 2-3 saatini trafiğe vereceğine burada ilgi alanlarınıza, hobinize, işinize verebilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden SedTalk'u takipte kalın. Ben bu süreçte size en azından benim ilgi alanım olan şeylerle ilgili olabildiğince done vermeye çalışacağım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.